Bugün sınav yayınlarının ÖSYM formatında sınavına girdim üniversitede. Ege Üniversitesi'ne girdim ben. Kayıt olup. Sadece İzmir'de mi oldu, genel Türkiye'de mi oldu bilmiyorum ama sınavı beğendim. Tek tek şimdi Türkçeden başlayalım. Türkçe'de ben başında zorlandım. Şu soruda zorlandım mesela. A veya E, A olabilir mesela bunun cevabı. Ondan sonra şu ilk soruda zorlanmıştım başta. Ama sonra dümdüz akmaya devam etti. Pek zorlanmadım. Bir tek şu görev bakımından bir C ve D arasında kaldım. Bu ondan emin değilim. Sonra çok zor gitmedi. Şunu da emin değilim. 20 sonrası kolaydı. Türkçe 35 civarı bekliyorum ben. ÖSYM sınavından biraz daha kolaydı bence Türkçesi. Tam o civarlar bekliyorum. Sosyal zordu. Sosyal bayağı zordu. Tarihte bu soruda zorlandım. Yani istediğin gibi düşünmek diyor. A, C ve D kesin değil. B'de şu açıdan kaldım. Arap alfabesini dinle bağdaştırmaya çalıştım ama alakasız. Ben B olduğunu düşünüyorum bunun. Tarihte başka zorlanmadım. Coğrafyada şu soru zordu. Ben ilk Kanada dedim. Sonra Norveç dedim. İnternetten baktım, bulamadım da cevabını ama Norveç'te doğalgaz üretimi olduğunu biliyorum. Nüfus olarak da Norveç'in nüfusu daha az Kanada'dan. Bu Norveç galiba. Bunda şurada dağ var mı bilmiyorum ama İzmir'de pek buzul aşınım olacağını sanmıyorum. Biraz Manisa tarafı da var gerçi orada ya. Bu 3 olabilir, emin değilim. Bu böyle, bu da böyle. Asıl zor yere geldik. Felsefe çok zordu. Bu sorudan emin değilim. Bununla uygunluk tutarlılık arasında kaldım. Bundan da emin değilim. A ve C arasında kaldım. Bu boş zaten. Bundan da çok emin değilim ya. Felsefe çok zordu. Bu kadar zor olmuyor felsefe. Bayağı zorlandım. Dinde de şöyle bir soru vardı. Salladım. Hiç bilinmedik yani. Muaz bin Cebel'i tanımam. Bu Ebu Talip'in oğlu diye acaba yetkili biri gibi falan geldi bana. Yani Erkam'ın evi var. Zeyd köle olan ama bu zordu. Diğer 4 din sorusu kolaydı. Sosyal 15 civarı bekliyorum ama bayağı zorladı benim. Matematik 35 tane işaretledim. Ben bunu bulamadım başta. Buna uğraşacağım. Şuradan devam etmek gerekiyor da buna bir uğraşacağım. Matematik güzeldi. Tam kolay bir matematik değildi. Çok zor da değildi. Ortalama diyebilirim matematik için. Şurada sorudan pek emin değilim. Güzel uğraştırıcı soruları vardı. Mesela şu soruyu sevmiştim ben. Güzel bu. Bu da güzeldi yani. Çok işlem gerektiren sorulardı bunlar. Şu boş. Bunu anlamadım.
Bu sorun boş. Ya son dakikaları kaldı. Şu üçü boş. Niye bu üçü boş? Çünkü ben 23'ten falan sonra fene geçtim. 40'tan geri gelmeye başladım. Son dakikalarım buna kaldı. Bu üçüne kaldı. Onlara da pek uğraşamadım. Aslında uğraşsam çıkabilirdi. Bu üçü arka arkaya boş geldi. Bunları yaptım. Bunu yaptım yaptım çıkmadı ya. Büyük ihtimal sonunda hızlı hızlı yapacağım diye olmadı. Bu da aynı şekilde. Bu da aynı şekilde. Bunlar uğraşsam çıkacak sorular gibi düşünüyorum. İki olasılık zor değildi. Geometri. Geometri ortaydı. Çok zor değildi ama kolay da değildi. Emin olmadığım sorular var. Bunu salladım. Tamamen salladım yani direkt. Bilemedim ne yapacağımı. Bunu yaptım, yaptım. Yaptım, bunu da yaptım. Sonra şunları yaptım. Burada bir de bundan emin değilim. Hipotenüsler geliyor. Bunda biraz sallamasyon yaptım. Şimdi geldik fen. Fen kısmında fizikte bunda emin değilim. Bu ağırlık ama galiba. Şu soru pek emin değilim. Bir de şu 3 sorudan pek emin değilim ama full de gelebilir yani fizik. Yanlış çıkarsa bu çıkabilir ya. Bu böyle. Kimya çok kolaydı. Kimyadan bir tek bundan biraz tereddütteyim ama yaptım onu da. Şu 3 soru acayip kolaydı. Bu biraz iyiydi. Bu çok kolaydı. Bu saçma bir soruydu zaten. Biyoloji. Biyolojide şu soruda ben yanma olaylarının fazla olduğu kış. Tam ne demek istediğini anlamadım. Yazın daha çok yanma oluyor ama kışın fazla yanarsa diyorsa 1-2 bunun cevabı. Biraz Türkçesini anlamadım. Bu klasik bir soruydu. Sonra şundan eminim, bundan eminim, bundan emin değilim. Bu C olacak galiba. Çünkü hormonlar, protein yapılı hormonlar var. Bir de lipid yapılı hormon var mı bilmiyorum. Bunun cevabı C olabilir. Burada da böceklerde açık kan dolaşımı var diye biliyorum ama ayrı eşeylidirler. Bu solucan da var gerçi. Bu da büyük ihtimal budur. Biyolojisi güzeldi. Kimyası çok kolaydı. Fiziği de ortaydı. Sosyal dışında da çok zor değildi yani. Orta bir sınavdı. 2019 ayarı bir sınavdı. Ben beğendim. Sosyali çok zordu ama.